Merhabalar, ben Doktor Meral Gündüz, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Dış Ticaret Koordinatörüyüm. İçinde bulunduğumuz pandemi döneminde dış ticaretin önemi daha da arttı. Doğal olarak firmalarımızın şu sorularıyla karşılaşıyoruz ve firmalarımız bu soruları düşünüyorlar. Nedir bunlar? Pandemi döneminde ihracata başlayabilir miyim? Pandemi döneminde ihracat yapabilir miyim? Pandemi döneminde ihracatımı sürdürülebilir kılabilir miyim? Yeni pazarlar, yeni müşteriler bulabilir miyim? Ben bu sorulara kendi içimde evet cevabını veriyorum. Çünkü aslında daha da kolay yapabilirsiniz diye bir cümleyi de kurmak istiyorum. Kurmak isterken hadi bunu beraber açalım, bir düşünelim istiyorum ve şunu söylemek istiyorum. Pandemi ile birlikte dijitalleşme gündemimize geldi. Dijitalleşme ile birlikte uzaktan kelimesi hayatımıza girdi. Ve hiçbirimiz uzaktan kelimesinin hayatımızın bu kadar gündemine yerleşeceğini düşünmemiştik. Bu kelimeyle birlikte biz uzaktan toplantılar yapmaya başladık, uzaktan eğitimler yapmaya başladık, sanal fuarları yapıyoruz, sanal ticaret heyetleri organize ediyoruz. E-ticaretin önemi tahmin edilemez şekilde arttı ve giderek de artıyor. Tüm bunlar dijitalleşmenin sonucu ve bu dijitalleşmenin sonucu dediğimiz şeyler aslında dış ticaret açısından da bize pek çok kolaylıklar, pek çok rahatlıklar getirmeye başladı. O nedenle diyebiliyorum ki evet, bu dönemde ihracata başlayabilirsiniz, ihracatınızı sürdürülebilir kılabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Birlikte nedir bunun ana başlıkları? Bugün şöyle bir o ana başlıkların üzerinden geçelim istiyorum. Bu ana başlıklarımız neler? Daha önce de dijital ortamlarda işlerimizi yapıyorduk. Kamu kurumlarımız veya meslek örgütlerimiz de dijital ortamlarda pek çok hizmet sunuyorlardı. Evet, bir kere bunları kullanma alışkanlığımız yoktuysa bu dönemde kullanmaya başlayacağız. Bu alışkanlığı edineceğiz. Neden? Her zaman en büyük sıkıntımız zamandı. Covid öncesi insanlar, firmalarımız daha çok seyahat ediyordu. Fuarlara katılıyorlardı, ticari heyetlere gidiyorlardı, yerinde pazar araştırması için seyahat ediyorlardı ve bir zaman sıkıntısı yaşıyorlardı. Ama şu anda insan hareketinin kısıtlanması ile birlikte bu zaman problemi kısmen ortadan kalktı. Bize biraz daha zaman kaldı. İşte bu zamanı dijitalleşmeyle birlikte değerlendirirsek aslında dış ticarete dünyanın bundan sonraki gideceği yol yönünde biz de bir kendi firmamız için ivme kazandırabiliriz, bir yol açabiliriz. Evet, dijitalleşmeyle ilgili hem dünyadan hem ülkemizden artan örnekleri verebiliriz. Geçmişteki uygulamalar, birazdan da Mevcut uygulamalar ve geleceğe şekil verecek uygulamalardan bahsedebileceğiz. Şimdi geçmişteki uygulamalardan bir iki örnek daha verecek olursak, geçmişte masa başı araştırmasını elektronik ortamda gerçekleştiriyorduk ve yerinde pazar araştırmaları için seyahate gidiyorduk. Evet, çünkü böyle bir imkanımız vardı, pandemi yoktu, uçuş sıkıntımız yoktu, sağlık problemimiz yoktu gibi. Tüm dünyadan bahsediyoruz bu arada. Ancak bugünlerde yerinde pazar araştırması yapma imkanımız yok. İşte şu anda o yerinde pazar araştırmalarını masa başı araştırmasından biraz daha ileriye götürüyoruz. Nasıl götürüyoruz? Dijital olarak hizmet sunan veri tabanlarını daha etkin kullanmaya başladık. Başka neler yapıyoruz? Bütün ülkemizde şu anda ilgili kamu kurumları, meslek kuruluşları bunu yapıyorlar. Biz de OSTİM Organize Sanayi Bölgesi olarak yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Dünyanın her tarafındaki ticaret müşavirlerimize bağlanıyoruz ve giderek yaptığımız yerinde pazar araştırmasının çok önemli bir kısmını müşavirlerimizle online seminerlerle gerçekleştiriyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Artık dijital niçin bu dönemde ihracata başlayabilirsiniz, yapabilirsiniz diyoruz. Şu nedenle, evet gitmenize gerek yok, müşavirimizle buluşuyorsunuz, zaman harcamanıza gerek yok, bütçe ayırmanıza gerek yok. Ticaret müşavirine sorularınızı sorabiliyorsunuz. Elektronik ortamda tanışıp daha sonra elektronik ortamda diyaloğunuzu devam ettirebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli imkanlar yaratmaya başladı daha önce ihracat yapmamış firmalarımıza. Yani daha önce ihracat yapmamış firmalarımız dünyayla şu anda aynı koşullara ve aynı imkanlara sahipler. Dünya eşitlendi diyebiliriz çünkü herkes işini çoğunlukla dijital ortamda yapmaya başladı. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman bir örnek daha vereceğim ve ondan sonra ne avantajlarınız var hepsine geçeceğim. Dünya öyle bir yere gitti ki hep ticaret ateşeleri deyince kurumların diğer ülkelerde açtığı ofisler ve oradaki görevli ticaret misyonu aklımıza gelirdi. Ve bunların hep mevcut mal ticaretiyle ilgilenmesi hepimizin bildiği ve alıştığı yöntemdi. Ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri son birkaç yıl içinde bir başka yol açtı. Ne yaptı? Dijital ticaret ateşeleri atamaya başladı. Nerede? Hem dünyanın 70 ülkesinde hem kendi ülkesinin içindeki 100 farklı şehirde. Niçin? Çünkü dijitalleşme ve bu dijitalleşmenin sonucunda e-ticaret dünya ticaretini etkiliyor. Bunu hem dünya çapında incelemek istiyor, ülkesini bu gelişmelere entegre etmek istiyor, hem de ülkesindeki firmaları buna hazırlamak ve onlara yol göstermek istiyor. Yani artık mevcut Daha önce bildiğimiz geleneksel ticaret ateşesi hizmet yönteminden dijital ticaret ateşesi yöntemine de geçilmiş durumda. Dijitalleşme işte böyle bizim aklımıza hiç gelmeyen yeni yollar, yeni çözümler gösteriyor bizlere. Ve en büyük imkanı da bence bütçe kolaylıkları sağlıyor. Evet, eskiden daha çok bütçe ayırmanız gerekiyordu. Seyahate gitmek, fuara katılmak, katalog basmak. Şu anda katalog basmak durumunda değilsiniz. Seyahat kısıtımız var en azından önümüzdeki bir dönemde daha. Ama dijital ortamda etkin olarak web sitenizi kullanmanız ve şu anda Covid nedeniyle kazandığınız zamanı bir web sitesini inşa etmek, onun üzerinde bir sosyal medya konumlandırmak, tanıtımınızı orada yapmak, kataloglarınızı web sitenizin üzerine konumlandırmak, online showroomlar açmak gibi alanlara dönüştürebilirsiniz. Böyle baktığımız zaman pandemi döneminde bizi aslında bekleyen geleceğe hazırlık, dijital olarak etkinleşmiş dış ticarete hazırlık dönemi, benimseme dönemi olarak görebiliriz. Yani geleceğe hazırlığın anahtarları burada. Bir yandan da bugünü de şekillendirebilir. Çünkü eğer dijital altyapınız uygunsa veya çok hızlı bu bahsettiğimiz konuları firmanıza entegre edebiliyorsanız kesinlikle çok daha rahat edeceksiniz. Şimdi şöyle düşünün. Yeni pazar bulabilir miyim? Yeni müşteri bulabilir miyim? Yeni pazar bulmak için dediğimiz gibi veri tabanları ve ticaret müşavirleri sizinle beraber. Yeni müşteri bulabilir miyim dediğiniz zaman fuarlara katılmak durumundaydınız. B2B ikili iş görüşmeleri, ticari heyetlere katılmak durumundaydınız. Ama şu anda böyle bir ortam olmadığı için dünya ile eşit imkanlar, eşit şartlara sahibiz. Dünyanın hiçbir ülkesi şu anda fuar ve sanal ticaret heyetlerini fiziki ortamda çok yoğun olarak gerçekleştiremiyor. Şimdi böyle olunca B2B platformlar dediğimiz, e-ticaret platformları olarak isimlendirilen, pazar yeri olarak isimlendirilen mecraların önemi arttı. Yani siz müşterinizi bir yere gitmeden bu B2B eşleştirme platformlarından, pazar yerlerinden, platformlardan bulabilirsiniz. Bu da çok büyük bir imkan. Yani size hem bütçe imkanı sağlıyor, hem zaman imkanı sağlıyor, hem de dünyayla eşit koşullara gelmiş oluyorsunuz. Şimdi fuarlar hiç mi yapılmıyor ya da heyetler hiç mi yapılmıyor? Hayır, onu da şöyle bakmamızda fayda var. Bundan sonra dünya bir hibrit faaliyetler içine girecek diye düşünebilirsiniz. Evet, şu anda birçok ülke fuarlarını açtı. Sağlık tedbirlerini alarak belirli koşullarda açıyor. Ama şu da bir gerçek, o ülke bu fuarı açtığı zaman tüm dünyadaki o fuara katılmak isteyen firmalar da katılamıyor. Neden? Çünkü uçuş kısıtları var. Yani o ülkeye gitmeniz Hava yolu itibariyle mümkün değilse siz yine o fuara katılamamış olacaksınız. O nedenle şu anda fuarlarda da hem reel bir organizasyon, onun yanında sanal ortamda da eşleşme ve sanal ortamda ikili görüşmeler, sanal ortamda konferanslar yapılıyor. Yani hibrit kelimesine de alışacağız ve hibrit faaliyetlere de alışacağız. Bu anlamda bizim ülkemizde de sanal fuarlar ve sanal ticari heyetler düzenleniyor. Bunların da ihracata yeni başlamak isteyen KOBİ'ler için çok büyük fırsatlar yarattığını, yaratacağını da düşünüyorum. KOBİ'lerimizin bunları düşünmesi, bunların farkında olması lazım. Tabii ki KOBİ'lerimize bir dijital yol haritası ihtiyacı var. Bizim de şu anda yapmaya çalıştığımız şey o. Yani bir KOBİ ihracata nasıl başlarım dediği zaman şu anda bu ortamda bunu nereden bulacak, bu bilgiye nasıl sahip olacak, neler yapacak, arkasından ben pazar araştırması yapmak istiyorum dediği zaman ne yapması gerekecek, arkasından ben tanıtım yapmak istiyorum, müşteri bulmak istiyorum dediği zaman ne yapması gerekecek, bunları hep birlikte zaman içinde inceleyeceğiz. Bu arada çok önemli bir şey de söylemek istiyorum. Nasıl ihracatçı olurum, nasıl ihracata başlarım, nasıl pazar araştırması yaparım? Ticaret Bakanlığımız çok güzel bir platform hizmete sundu. Kolay İhracat Platformu. Evet, yani siz eskiden birçok veri tabanını bilmek, onlara girmek, araştırma yapmak durumundayken şu anda Ticaret Bakanlığımız dijital ortamda size gümrük tarife istatistik pozisyonunuzu girdiğiniz zaman hedef pazarlarınızı gösterebiliyor. O pazarlardaki rakiplerinizi gösterebiliyor. Akıllı robot sayesinde bir yapay zeka kullanılmış durumda ve arkasından sizi müşteri bulmaya kadar da götürebiliyor. Şimdi bu anlamda pandemi döneminde ihracata başlayabilir miyim? Sorunuza evet başlayabilirsiniz. Bence daha kolay dememin işte nedeni bunlar. Şu anda ihtiyaç ve o ihtiyaca karşılık gereken hizmetler dijital ortamda bir araya hızla geliyor bu dönemde. Yani bizim dijital iletişimimizi daha arttırmamız gerekiyor. Tekrar ifade etmek istiyorum. Web sitemiz, sosyal medyamız, online kataloglarımız, online showroomlarımız ve dijital ortamdaki kaynakları kullanmaya alışkanlığımız, o alışkanlığı arttırmamız bizlerin daha rahat bu döneme adapte olmamızı, ihracata başlamamızı ve geleceğe hazırlanmamıza yardımcı olacak diyorum. Bugünlük burada tamamlıyorum. Bundan sonra bugün konuştuğumuz konuları sizlerle daha detay, daha özelde ve konuklarla zaman zaman beraber incelemek ve sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizi takip etmeye devam edin ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum, sağlıkla kalın.